Şu anda saka yakalama e, düzeneğini görüyorsunuz. Bu hayvanları da böyle bağlayıp yem olarak kullanıyorlar ve saka yakalıyorlar. Bunlar öttüğü zaman diğerleri geliyor, diğerlerini yakalıyorlar. Ama burada şu var. Bu hayvanları e, yakalamak yasak, satmak yasak, almak yasak. E, hepsi yasak ama maalesef İstanbul'un her yerinde, Türkiye'nin her yerinde bu hayvanları kafeste görebiliyoruz. Bu hayvanları gördüğünüz zaman lütfen Orman Bakanlığı'na, yetkililere haber verin. Bu hayvanların yakalanmasına, e, esaret altında yaşamasına izin vermeyin. Çünkü bunlar endemik türler, korunması gereken türlerden bir tanesi.